Melodik bir duruşum var şu anda. <laughs> Hoş geldiniz tekrar. Ee, Sayın Deniz Arcak, şimdi sen erkek çocuk olarak tasarlanmışsın ama kız çocuk olarak doğmuşsun. Ee, doğduktan sonra yine bir erkek çocuk olmuşsun. Şimdi sen kız mısın, erkek misin?
Bilmem. Arzuya göre değişebiliyorum. <laughs>
Anladım. Kimin arzusuna göre?
Hop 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 değiş tonton. Ben tabii ki bir kızım.
Tamam.
Yani. <laughs> Yani ben tabii ki kocaman, koskocaman bir insanım. Ondan sonra e, kadın formatında formatlanmışım. Hayatımdan memnunum ama hayatın içinde kadın erkek diye kategorize edilmek yerine insan olarak şu olmayı tercih ediyorum.
Şu andaki duruşun iyi. Yani bir insan olarak hakikaten güzel duruyorsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Gayet keyifli duruyorsun ama o içindeki haylaz erkek çocuğu hala devam ediyor mu arada bir böyle fırlamaya?
O senin güzelliğin. Çok fena kafasına tavayla vurmama rağmen.
Hadi canım.
<laughs>
Çabuk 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 gir.
Çok devamlı elimde tavayla başında nöbet tutuyorum ama. Ama ama yapacak bir şey yok pek.
<laughs> Peki bu atanamayan öğretmenler için galiba bir şeyin vardı, görüşün vardı.
Evet evet, atanamayan öğretmenler için e, biz Çiçek'le e, Çiçek Dilligil'le konuştuk ve de e, fakat aksi gibi yarın gün almışız. Yarın da on ikinci yılı depremin yıl dönümünün.
Evet, on yedi Ağustos.
Bir Gölcüklü olarak.
Ondan sonra fakat yani hadi ya.
Evet. Ve depremi yaşamış birisi olarak ben
Evet, evet.
Ah ah.
Adapazarı'ndaydım o depremde.
Evet, yani cümleten aslında Türkiye'de tekrar geçmiş olsun diyelim.
Evet.
Pek
Evet öyle bir...
Başları sağ olsun.
unutmadığımızda iletelim yani.
Evet yani tabii ki bunu unutmadık fakat burada öğretmenlerin de e, çok intihar etmiş falan filan bir sürü insan ve işsiz bir sürü insan var.
Kaybolan.
Hani elimizden bir şey gelir mi acaba telaşındayız.
Nedir peki yarın saat beş için
Evet.
Ee, birisi benden Twitter'dan birisi benden bir şey istedi fakat kim olduğunu kaybettim sonra bulam- bulamadım.
niçin?
Ee, orada yoğun bir sayfa akışı var çünkü.
Hı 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 hı.
İşte on beş saniyelik bir video çekecek herkes. Bununla ilgili bir şey söyleyecek işte. Hani siz de yapsanız yarın ne faydalı oluruz kim bilir.
Hı hı.
Yani çünkü bir elin nesi var hesabı, iki elin doğal olarak sesi olabilir.
Evet. Hı hı.
Ee, yarın saat beşte diye karar verdik. Eyvah on beş miydi? beş miydi acaba?
Anladım. Çok keyifli.
Ona bakıp işte hepimiz
Peki onu, onu bir haberdar olun söyleriz.
on beş, on beş saniyelik bir video hepimiz işte vır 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 bir şey desek.
Süper.
Tam olarak vır vır demesen iyi, iyi olur.
Belki oradan
Yani hani öğretmenler atansın diyebiliriz.
yani ya işte sen herkes özet olarak konuyu anladı. Bir şey desek derken kafamda bir şey toparlayamadım ama belli ki insanlar bir çile çekiyorlar.
Hı hı.
Belki çilelerini hafifletecek bir merhem olabiliriz bu kadar adam toplanıp.
Peki öğretmenlik yaptın mı hiç?
Aynen.
Yaptım.
Hadi canım.
Ben müzik öğretmenliğinden atıldım.
Ya, ha sen atanıp da atılmışlardansın.
<laughs>
Çok güzel. O da güzel bak şimdi.
Ben de yaptım öğretmenlik.
Atama bekle, sen de mi yaptın?
Ben Şey, ben de müzik öğret aynı okuldanız.
Aynı okulda.
Ben müzik, yani lisanslı müzik eğitimi, müzik öğretmenliği.
Yaptın mı?
Ee, stajda yaptım.
Ben de stajda yaptım.
üç sene de M S M'de yaptım.
Abi ne güzel bulmuşsunuz iş. Şimdi bu çocuklar niye bulamıyorlar ya?
Ben de stajda yaptım ben de
Yani.
Evet evet, stajda yaptım.
öğretmenliği. Çok çok zevkli bir müessese.
Öbürü özeldi.
Şimdi de bir arkadaşlarımın okulunda vokal koçluğu diye bir ders vereceğim. Ama evet.
Vokal koçluğu. Ni, ni...
Sakın nasıl diye sorma, sakın nasıl diye sorma.
Ya hayır, ben şeyi takıntılıyım efendim yani hani e, bilmiyorum fikrimi. Bu arada valilerimiz de atanmış, e, bir son dakika haber olarak geçtik onu. Ben şeyi merak ediyorum. Ha, niye koçluk? Çok özür dilerim. Öküzlük de olabilir ya. Öküz de iyi bir hayvan. Vokal öküzlüğü.
Tabii, tabii.
Değil mi? Keyifli.
Olabilir. Ah, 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 ah Mesut Allah'ım.
Gel değiştirelim dersin ismini. Gel ama hakikaten hakikaten öyle ya.
Ah harakiri.
Öküzden korkulur da koç böyle tereddüt yaratınca daha iyi söylettirir.
Ay. Ay yapmayın lütfen.
Abi sen koçtan şey yedin mi hiç tepik? Yani böyle kafa tepiği.
Yok, yemedim, yemedim yani.
Vallahi acayip bir şey ya ama yani hani onu ya yedim yemez miyim ya, o yüzden
Ben bo İspanya'da boğayla takıldım.
Ciddi misin?
Koç burcu olarak koçlara uyuz oluyorum ya, var mı böyle bir şey? <laughs> Şaka bir yana tabii de.
Evet. Aa, o zaman ben de vokal yengeçliği yapayım.
Ha, en güzeli.
Yes be, bu, yes be annem, böyle yan yan böyle şeyler yan yan.
Allah.
Evet, bir telefon.
Vokal koçluğu çok çok önemli bir şey yani.
Öyle mi?
Çok çok önemli bir şey.
Ha konuş Toygar, kim
Buna gelelim ya, bunu bir bunu bir
Müthiş bir şey yani.
tutar seni?
tartışalım. Peki bir telefonumuz var. Ee, hemen alalım onu. İyi akşamlar.
E, a- merhaba.
Merhaba efendim, buyurun. Şinasi Kula bize İzmir'den arıyor. Ee, aramızda İzmirliler de var. Rahat konuşabilirsiniz. Yani evinize hoş geldiniz diyelim. Olmadı mı Şinasi Bey? Alo. Alo. Tamam, Şinasi Bey gitti. Tekrar gelirse. Ha tamam, düşmesin Allah korusun ya. Allah düşürmesin öyle şeyleri.
Kimseyi düşünmedim.
Ya bir de o telefonda düştü. Nereye düştü? Mesela kimse bilmiyor onu. Doktorumda bir sürü canlı deneyimin oldu. Ee, bir sürü uzman dinledin.
Hı hı.
Bir sürüsüyle arkadaş oldun tabii. Tıp okumayı düşündün mü? Okusaydın mesela şimdi bu kadar deneyimden sonra hangi ihtisas alanını seçerdin?
Doğrusu okumayı hiç düşünmedim. Ee, o yüzden cevabın yarım kalacak ama çok şey öğrendim. Kendi hayatımda değiştirdiklerimi söyleyebilirim mesela. Bu kadar çok şey bildikten sonra şunu öğrendim. Eğer genç kalmak, iyi yaşamak istiyorsanız uykunuzu çok düzenli alın. Mümkünse erken kalkın, metabolizmanızı çabuk harekete geçirin.
Kaç saattir o uykuyu hemen söyleyelim. Kaç saat uyuyalım?
Bir kere biz yani herkese göre farklılık gösteriyor. Yaşınız ilerlediğinde daha az vücudun ihtiyacı var uykuya. Ama ben mutlaka sekizde başlayıp aşağı doğru iniyor.
sekizde başlayıp aşağı doğru mu gidiyor?
Ama bizim e, belli bir saat var ki gece diliminde o bizim iyileşme, yenilenme, gençleşme dönemimiz. Bütün vücudumuzun buna ihtiyacı var.
Bu R E M dedikleri şey.
R E M dönemi.
Hı hı.
İşte o sırada ışık sıfır, ışık sıfır ses, mutlaka uykunuzu almanız lazım. Niye bazı insanlar çok daha genç kalıyor, daha dinç uyanıyor, daha keyfi yerinde oluyor? Doğru uykuyla, iyi uyku alışkanlığıyla, bir de ben gündüz uyurum. Tabii böyle bir fırsatım var, yaşam e, şeklim böyle olduğu için mutlaka uyurum. Eğer uyuyamazsam çok büyük bir eksiklik olur hayatımda. Ee, onun dışında,
Gündüz kaçta kaç arası uyuyorsun sen?
şimdi tabii program çok erken başlıyor. Ben eve gittiğimde saat iki, iki buçukta artık biz o mesaiyi çoktan tamamlamış oluyoruz.
Hı.
Gerçi ekip çalışmaya devam ediyor. Ama mutlaka bir beş altı arasında uyurum.
Hı.
Siesta.
Fırsatını buldum mu?